Abdullah İbni Revaha Hazretlerinden bir şey okumuştum hocam. Ve hakikaten ciğerime dokunmuştu duyduğumda. Mescid-i Nebevi ilk inşa edildiğinde siz daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Üçte birinin üstü böyle kamışlarla kapalı, hurma dallarıyla kapalı. Üçte ikisi açık üstü, dört tane duvar. Aleyhisselam Efendimiz namazdan evvel bir sohbette bulunuyorlar. Bu esnada namaz için etraftan gelen ashab, kimisi ticaretle meşgul, kimisi satıcılık yapıyor, kimisi işte alelacele abdest almış, gelmiş namaza duracak, kendine uygun bir yer arıyor Mescid-i Nebevi'nin içinde. Fakat bu esnada böyle bir şey oluyor orada. Bir kalabalık oluyor, bir ses oluyor, bir gürültü oluyor. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şey anlatmakla meşguller. O işte sepetini böyle çek, ben buraya koyayım, sen şöyle dur falan derken Aleyhisselam Efendimiz biraz da mübarek ses tonunu yükselterek lütfen herkes bulunduğu yere otursun buyuruyor.
Allah.
Herkes bulunduğu yere otursun buyuruyor. Abdullah bin Revaha diyor, Aleyhisselam Efendimiz böyle buyurduğunda Mescid-i Nebevi'nin dışında yolun ortasındaydı duyduğunda diyor onu. Abdullah bin Revaha radıyallahu anh yolun ortasına oturdu diyor.
Duydu çünkü.
Ve geldiler dediler ki Allah Resulü aynı bize bugün dedikleri gibi bunu senin için söylemedi ki. Burada muhatap sen değilsin, kalk dediler. Abdullah bin Revaha dedi ki ben aşığım. Onun dudaklarından bu döküldü mü? Döküldü. Ben bunu duydum mu? Duydum. O kaldırana kadar buradan kalkmayacağım dedi diyor.
Allah.
Yolun ortasına oturdu.
Allah.
Nasıl bir sevmek?
Allah.
Nasıl bir...